Yazılı ve görsel basının çok değerli temsilcileri, değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz dün mecliste sonlanan bir yasa tasarısı vardı, kanunlaştı ve zaten ülkemizde gerçek anlamda olmayan basın özgürlüğünü, düşünme ve konuşma özgürlüğünü tamamen ortadan kaldıran çok tehlikeli bir yasa. AK Parti iktidarının Türkiye'de yapmış olduğu uygulamalar çoğu zaman bizi bundan daha kötüsü olmaz, bu kadarı da olmaz dedirtiyor ama hep yanılıyoruz. Her zaman daha kötüsünü yaparak, daha kötüsünü oluşturarak, beterin beteri var sözünü gerçek kılarak maalesef bizi çok farklı uygulamalarla karşı karşıya bırakıyorlar. Ülkedeki işsizlik had safhada, bundan daha kötüsü olmaz diyoruz, daha kötüsü oluyor. Adaletsizlik, hukuksuzluk had safhada, bundan daha beteri olmaz diyoruz, bakıyoruz daha beter uygulamalar geliyor. Yoksulluk için aynı şeyi söyleyebiliriz, yolsuzluklar için aynı şeyi söyleyebiliriz. Neredeyse her türlü uygulamalar için aynı şeyi söyleyebiliriz. Yanımdaki arkadaşlarımı tanıyorsunuz. Bir de konuğumuz var Ankara'dan. Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı Sayın Metin Karaca. Huzurunuzda ona da hoş geldiniz diyorum. Genel merkezimizin hazırlamış olduğu basın açıklamasını size okuyacağım. Türkiye'de seksen bir ilde seksen bir il başkanı şu anda hepimiz aynı açıklamayı okuyoruz. Bunda bu konuda da Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının son yasama yılını bir sansür ve otosansür yasası ile açtı. Ülkemizde demokrasinin, hukukun, eşitliğin ve özgürlüğün yeniden tesis edileceği iki bin yirmi üç seçimleri yaklaşırken demokratik muhalefeti, basını, sivil toplumu ve halkı susturmaya yönelik yeni bir girişimle daha karşı karşıyayız. Bu sansür yasasının seçimlere en fazla sekiz ay kaldığı bir dönemde mecliste kabul edilmiş olması, seçimler yasa yaklaştıkça iktidarını kaybedeceğini anlayan sarayın içinde bulunduğu korku ve acizliğin boyutunu göstermektedir. İktidarın kırk maddelik bu yasayla başta düşünce ve ifade özgürlüğü olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin, gazeteciliğin ve basın özgürlüğünün altına son bir dinamit daha koymak istediği açıktır. Öyle ki yasanın yirmi dokuzuncu maddesiyle halkı yanıltıcı bilgiyi alenen, alenen yayma suçu diyerek sınırlarının ve içeriğinin ne olduğu belirsiz yeni bir suç tanımı yapılmaktadır.
Muğlak ve önü açık ifadelerle saray yargısına ve iktidar partisinin bürokratlarına hangi bilginin halkı aldatmaya, korku ve endişe yaymaya yönelik olduğunu belirleme yetkisi verilmiştir. Aynı zamanda sosyal medyada yapılan eleştiriler dezenformasyon olarak yaftalanabilecektir. Hangi haber halkta korku ve endişe yaratır? Hangi paylaşım kamu düzenini tehdit eder sorusunun yanıtı ise yasa metninde yoktur. Bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası getirilen bu muğlak suç tanımının kapsamı, saray talimatıyla hareket eden yargı mensuplarının ve iktidar partisi bürokratlarının inisiyatifine bırakılmıştır. Buradan soruyoruz. TÜİK'in açıkladığı enflasyonun gerçeği yansıtmadığını, Türkiye'de gerçek enflasyonun çoktan üç hanelere ulaştığını söyleyen bir sosyal medya kullanıcısı dezenformasyon mu yapmış olacaktır? sekiz buçuk milyon insanımız işsiz, insanlar iş arama ümidini kaybediyorlar, <clears throat> İşi olanlar da açlık sınırının altındaki asgari ücretle çalışıyor demek, yalan haber yaymak mı sayılacaktır? Kamu ihalelerinin sözde pazarlık yöntemiyle beşli çetelere adrese teslim verildiğini, halkın sırtından milyarlarca dolarlık yağma yapıldığını ortaya çıkaran gazeteciler suçlu mu sayılacaktır? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede demek, kamu barışını bozmak mı olacaktır? Ormanlarımız yanıyor, uçaklar neden kalkmıyor diye sorgulamak, bazı savcılar tarafından halkı paniğe sevk etmek mi sayılacaktır? İktidarın niyeti açıktır. Saray rejiminin ülkemizde yarattığı ağır ekonomik buhranı, yüksek enflasyonu ve hayat pahalılığını, işsizliği, yoksulluğu, yolsuzlukları, kurumsal yıkımı dile getirmek suç haline getirilmek istenmektedir. Bugün herkesin açıkça bildiği gibi ülkemizde yıllardır kendi siyasal çıkarları uğruna dezenformasyon yapan, halkı yanıltıcı bilgileri yayan, iktidarın bizzat kendisi ve kontrol altında tuttuğu saraydan yönetilen havuz medyasıdır. Üstelik bu yasa halkın temel hak ve özgürlüklerine yönelik bu ağır saldırıyla da sınırlı değildir. Kendi yandaşlarına bol bol ilan verirken, muhalif yayın organlarını ise yok sayan ve adeta basın infaz kurumuna çeviren, bas, çevrilen basın ilan kurumu, gazetelere ve internet haber sitelerine ceza verme yetkisiyle donatılmaktadır.
Basın İlan Kurumu tıpkı televizyon ve radyolar üzerinde kılıcını sallayan RTÜK gibi yazılı ve dijital medyanın celladı haline gelmektedir. Yasa, sosyal medya platformlarına ilişkin düzenleme ile halkın temel haberleşme ve haber alma kaynaklarını kullanılmaz hale getirmeye kadar gidebilecek geniş sınırlama yetkileri içermektedir. Yasanın yürürlüğe girmesiyle sınırlı kaynaklarıyla gazeteciliği dinamik bir şekilde yaşatma mücadelesi veren yerel yayın organları büyük bir darbe alacaktır. Bir kez daha söylüyoruz. Bu yasa baştan aşağı sansür ve otosansür yasasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak otoriter saray rejiminin baskı politikalarına, korku iklimini ülkede hakim kılmaya yönelik çırpınışlarına asla boyun eğmeyeceğiz. Ülkemizin gerçeklerini, halkımızın sorunlarını ve hakikati her yerde haykırmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Saraya buradan sesleniyoruz. Halkı, basını ve basın emekçilerini susturmayı başaramayacaksınız. Çok az kaldı. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında baskıcı ve otoriter politikalarınızla yok ettiğiniz demokrasiyi ve hukuku ülkemizde mutlaka yeniden kuracağız. Baş, başta düşünce, ifade ve basın özgürlüğü olmak üzere tüm temel hak ve özgürlükleri yaşatan bir düzeni inşa edeceğiz. Sansür yasalarınızla gizlemeye çalıştığınız ekonomik buhrana, pahalılığa, yolsuzluklara, vurgunlara, servet transferine son vereceğiz. A K P Genel Başkanı bu yasanın çıkışıyla beraber bunları frenleyeceğiz ve gereği de neyse onu yapacağız diyor. Biz de diyoruz ki gerekeni sandıkta halkla birlikte yapacağız. Geliyor gelmekte olan.